Ben Recep Dağ, doğa fotoğrafçılığı yapıyorum. Bugün Van'ın Muradiye ilçesinde bulunan Saint Stefanos Kilisesi'nin çekimlerini yapmaya geldik. Lakin burada görmüş olduğumuz manzara bizleri üzdü. Defineciler tarafından talan edilmiş, etrafında derin derin çukurlar açılmış, tarihin tamamıyla yapısı bozulmuş, doğal güzellikleri tahrip edilmiş bir şekilde gördük. Kilisenin e, görmüş olduğu bu tahripten dolayı üzüldük. E, bir an önce bunun e, yetkililer tarafından koruma altına alınmasını istiyoruz. Çünkü e, tarihi ve doğal bir güzelliğe sahip. Aksorik Dağı'nın eteğine kurulmuş ve yaklaşık dört yüz yıllık bir tarihe sahip olan kilise şu an sahipsiz bir şekilde e, talan edilmiş, yıpranmış, e, yıkılmış, etrafında derin derin çukurlar açılmış, definecilerin, hazinecilerin e, zararına uğramış bir kilise haline gelmiş.
Merhabalar, ben Veysel Ete, bir doğa e, gezgini olarak e, aslında Muradiye'nin doğal güzelliklerini görmeye geldik. Yalnız bu sırada Saint Stefanos Kilisesi'ni bize anlattıkları, e, anlattıkları için buraya gelip birebir görmek istedik. Lakin geldiğimizde maalesef ki kilisenin harap olduğunu gördük. Bunu sorduğumuzda ise definecilerin e, maalesef yaptıkları kazı sonuçlarında e, kilisenin harap olduğunu gördük. E, tabii dolayısıyla çok üzüldük çünkü on yedinci yüzyılda yapılan bir kilise ve e, ciddi bir doğal güzelliğe sahip, manzarası inanılmaz. Tabii ki Ermeniler için de önemli olduğu kadar bizler için de önemli. E, restorasyonunu yapabilirlerse tabii ki çok daha iyi olur. E, restorasyonunu yaptıktan sonra insanların buraya gelip bu kiliseyi görmelerini çok isteriz. Teşekkür ediyorum.